Selamlar gençler. Uzun bir aradan sonra tekrardan bir video çekmek istedim sizlere. Çok ne zamandır sorular geliyor abi, niye video çekmiyorsun, niye devam etmiyorsun falan. Haklısınız. Bunun için de özür diliyorum. Shorts videolar çekiyordum aslında uzun bir zamandır. Biliyorsunuz bu kanalda Bilgi Harmanı diyorum. Kanalın içerisine girip oynatma listelerine bakarsanız çok sayıda farklı konularda, aklıma gelen konularda ben oynatma listesi açıp devam ediyorum. E, işlerin yoğunluğu, yeni iş fikirleri, iş kurma planları filan, bir de kafa yapısının formatlanması, ondan da biraz bahsedeceğim şimdi birazdan. Dan dolayı yeni fikirler aklıma geldi. Dolayısıyla zaman ayıramıyordum fazla. Shorts videolarda hani editleme problemi diye bir sıkıntı yok. Shorts videoları mesela direktmen çekiyorsun, işte yazılarını yazıyorsun, koyuyorsun tabii. Ama bir süre sonra tabii e, takipçiler de dediler ki abi dediler işte niye video gelmiyor falan. Haklısınız arkadaşlar. Şimdi tekrardan birlikteyiz. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Finansal özgürlük ve erken emeklilik. Bakın finansal iki, iki çok önemli kavram. İki çok önemli kavram. Ve tabii ben buna bir yıl önce tam farkına vardım. Yaşım şu anda otuz iki. Geçen sene Polonya'da çalıştığım kurumsal firmadan çıktım. Ve o dakika itibariyle artık iş başvurusu yapmayı, şirketlerde iş bulmayı, bunların hepsini bir kenara bıraktım arkadaşlar. Çünkü artık istemiyorum. Hatta geçenlerde önceden başvurduğum bir firma beni aradı. Reddedilmiştim. Yani elenmiştim mülakatında. Bu sefer onlar biliyorsunuz, e, yani onların bir e, veri havuzu var. Orada seni tutuyorlar. Ondan sonra ihtiyaç durumunda seni tekrar arıyorlar. Bu sefer onlar iletişime geçti. İşte falan. Ben de tabii e, yani istemediğimi, aslında öncelikle bir koşulları, şartları sordum. Hemen kestirip atmadım. Maaşı falan da öğrendim. Ama baktım ki mühendis olarak bana verilecek para, benim burada zaten kuryede çalıştığım para e, neredeyse kafa kafaya aynı. Gerek var mı bu kadar stres çekmeye mühendis olarak? Gerek yok. Arkadaşlar, mühendislik fakültesi mezunuyum, kimya mühendisiyim ama bıraktım. Mühendisliği bıraktım, açık ve net söyleyeyim. Çünkü e, insanlar emeklerinin karşılığını zaten alamıyorlar. Böyle bir durum var Türkiye'de. E, bir de e, burada da baktığınız zaman yani bu stresi çekmeye gerek var mı dedim ya. Şunun şurasında yaşayacağımız ne kadar ki zaten. Patronu ayrı dert, menajeri ayrı dert, şirket içerisindeki yalaka tipler ayrı dert. Gerek var mı dedim kendime yani. Tüm bunları çekmeye gerek var mı? Bir insanın sabah dokuz akşam beş ofis ortamı, kapalı camekan binalar, bir insanın hayallerini gerçekleştirmek için çabalıyorsun. Başka da yaptığım bir şey yok. Döne döne dolaşa dolaşa aynı şeyleri yapıyorsun, farkında bile değilsin yani. Kendi işin olsa yine üzülmeyeceğim. Başkasının işi için yani tam mühendislik önemsizdir demiyorum. Buradan şu sonuç da çıkmasın. Okumayalım, kendimizi geliştirmeyelim demiyorum. Ya öyle klişe şeylerden de bahsetmeyeceğim arkadaşlar. Öyle, yani bir insan kendini her koşulda, her fırsatta bence yetiştirmeli, geliştirmeli. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Gerçekten bu çok önemli bir şey. Ben buna inanıyorum en azından. Ee, okul okumak gereksizdir. Öğrenmeyelim, okumayalım. İşte hayır, bir insan kendini her fırsatta geliştirmeli. Öyle bir şey demiyorum. Lakin biraz kafa yapısını formatlamak lazım. Yani sanki geleneksel eğitimle her şey alınabiliyormuş gibi bir algı var ki yanlış.
Daha çocukken bize sorulan bir saçma sapan bir soru var. Büyüyünce ne olacaksın? Yani sanki illa bir şey olmam gerekiyormuş gibi. Yani basma kalıp mesleklerden birini olmam gerekiyormuş sanki. Hani mühendis olmam gerekiyormuş gibi. Sanki doktor olmam, mimar olmam gerekiyormuş gibi. Avukat olmam gerekiyormuş gibi. Sanki yani herkes sanki o noktada o doğruda bir şey olmamış gibi bir misyon yüklemeye çalışıyorlar. Daha biz küçükken. Dolayısıyla ben bir yıl önce neye, neyi fark ettim arkadaşlar? Ben dedim ki kırk sene ben başkasının işini yapsam değiş, bir şey değişmeyecek benim hayatımda. İki önemli kavram var dedim. Birisi finansal özgürlük, diğeri de erken emeklilik. Peki bunlara ulaşabilmek için ne yapmam gerekiyor? Evet, hali hazırda bir işte çalışıyor olmam gerekiyor. Bir yıl önce arkadaşlar kurye olarak ben başladım. Bundaki maksadım ne? Yani hem evde oturmanın bir anlamı yok. Hem bir pasif gelir gibi düşünebilirsiniz. Bir para geliyor oradan. Hem yani kurye olarak çalışma saatlerimi kendim belirleyebiliyorum. Bunun dışında e-ticaret ve kripto paralara zaman ayırmaya başladım. Zaten bir yıl önceydi ben Bitcoin'le tanıştığımda. Ee, Bitcoin'i yani kripto paraları birazcık blockchain teknolojisini okumaya başladım ve çok etkilendim gerçekten. Ee, uzun vadeli hodl yapıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Onunla ilgili de videolar zaten çekeceğim. Yani ben öyle kısa vadeli günlük trader ya da işte aylık falan işlem açmıyorum. Ee, kaliteli projeleri oturuyorum, araştırmalarımı yapıyorum. Bazen günler sürebiliyor. Bunun sonucunda da e, projelerimi işte bir sepet oluşturuyorum. O sepet doğrultusunda da yatırımlarıma başlıyorum. Ta ki zamanı gelinceye kadar da satmıyorum. Bekliyorum, sabrediyorum. Tamam, onunla ilgili videoları zaten çekeceğiz. Bir de e-ticaretle tanıştım arkadaşlar. Yani Shopify Dropshipping dediğimiz bir olay. Bununla alakalı da bakalım işte fırsat olursa yine bilgilendirme videoları çekeceğim inşallah. Yani seçenekler bunlar da elimde. Ya işte kriptolarda bir şey yapacağım ama mantıklı şeyler yapacağım. Saçma sapan hareketler değil arkadaşlar. Çünkü bizim insanımız biliyorsunuz kolay yoldan para kazanayım. Bugün para koyuyorum, yarın zengin olayım. İşte e, yani vesaire vesaire işte ne bileyim terimlerde zaten açıklayacağım sizlere. Şöyle bir olay var mesela işte long pozisyonuna gireyim, short pozisyona gireyim, evimi satayım, arsamı satayım, arabamı satayım da bu sisteme aktarayım. Arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Kripto para ekosisteminin yüzde doksanı çöp. Bakın ben kendim yapan biri olarak söylüyorum. Dolandırıcı projelerle kaynıyor. Cebinizdeki paraları almaya çalışıyorlar. yüzde doksanı çöp. Ama yüzde onluk bir kesimi var ki kriptoların içerisinde. Gerçekten insan hayatını kolaylaştırmaya yönelik. Gerçekten blockchain'i kullanan, blockchain'in ne olduğunu bu arada ben videolarda size anlatacağım ama mutlaka bir kendi süzgecinizden de geçirin. yüzde onluk bir dilimi var ki o dilimin içerisinde top koşturursan gerçekten zaten görürsün. üç aşağı beş yukarı ne olduğunu da farkına varırsın.
E-ticarete gelirsek, e-ticareti niye? Yani şu an çalışmalarına başladım. Daha faal olarak e, satışa başlamadık. Mağazayı falan kurduk ama daha tam başlamadık. Niye e-ticaret? Bir kere kendi işim. Laptop'tan, internetin olduğu yerden kendini yönetebilirsin. Tedarikçiden malı işte neyse ayarlıyorsun tedarikçiyi. Tedarikçiden kendin stok ya da depo oluşturmana, vitrin oluşturmana, çalışan bulundurmana, onların sigortalarını ödemene gerek yok. Dışarıda bir dükkan açıyormuşçasına düşün. Dışarıda bir dükkan açıyormuşçasına düşün. Şimdi onu kafanda canlandır ve onun dışarıda olmayıp bilgisayar üzerinde olduğunu düşün. Dolayısıyla yedi yirmi dört zamandan ve mekandan bağımsız bir şekilde dünyanın her yerinden sana ait olan bir mağazayı yönetebiliyorsun. Ve sen uyurken bile satış yapılabilir o mağazada. Ama dışarıda bir mağaza açtığın zaman bu böyle değil. Yani mal, elindeki mal aktı, koktu, çürüdü, çalışanların maaşları, sigortaları, giderleri vesaire falan çok daha farklı boyutlara ulaşabilir. Dolayısıyla ben bunun çok daha mantıklı olacağını düşündüm ve e-ticareti inşallah yakında onunla ilgili videolar çekeceğim. Arkadaşlar bakın, bu hayata bir kere geliyoruz. on kere değil. Bize bir kere bir şans tanınıyor. Ya birilerinin kölesi olacağız. Modern köle. Modern slavery. Ya birilerinin kölesi olacağız ya da kendi yolumuzu çizeceğiz. Şimdi bakıyorum bazı insanlar sabahtan akşama kadar işte bahaneler üretiyor, işte küfür ediyor, yok şöyle, yok bu sistem niye böyle, yok şu niye böyle. Bu bir çözüm değil. Ya güneşe yürürsün ya da ömrünün sonuna kadar karanlıklara küfredersin, karanlığa küfredersin. Seçim senin. Yani bundan çıkışın da bir yolu var. Bu arada yani kriptolar falan dedim, anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Araştırma tavsiyesidir. Bunu ısrarla söylüyorum ben. Yani bunu lütfen unutmayalım. Bugün böyle bir video çekmek istedim. Uzun bir video, yani bayağı bir zaman geçti. Ben hiç böyle videolar çekmemiştim. Bu iki terimi unutmayın arkadaşlar. Ben bunu tabii bu videoda böyle yani üstünkörü böyle bir kapalı şey olarak anlattım ama bunu daha detaylı açacağım inşallah. Finansal özgürlük ve erken emeklilik. Bunu unutmayın. Bu iki kavram, bunlar önemli, üzerinde durulması gereken kavramlar. Bunları zaten detaylandıracağız arkadaşlar. Sorularınız olursa videoların altına yazabilirsiniz. Ee, tekrardan istişare edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.